Ne kadar boktan bir gün. Gideyim de insanları spora teşvik edeyim. Oy anasının güzeli. Ceylan'ı çağırayım. Ceyhun.
Ee, ne yapacağız?
Geliyor mu spora? Düşme oradan. Bir vücut göster bakayım be. Lan dur pardon, arı saldırdı. Hay anasını sikeyim ya, dur. Arı kal. Anasını sikeyim. Kocaman eşek arısıydı. Arı kovanı mı var oralarda? Hazır mıyız? Bravo bravo bravo. İşte bu. Çok güzel. Geçelim sıraya. Yan yana yanaşık düzen alalım. Rahat. Hazır ol. Hoş geldiniz. Sol. Bir de oradan. Çok iyisin. Çok iyi, çok iyi. Bravo. Çok iyi.
Tamam. Sigara içelim mi?
Peki. Yak bir sigara. Oo. Oo. Vallahi yaptım ya. Bir, iki, üç. Bırakma. Bırakma. Kaldırıyoruz. İki, üç, dört, beş, üç. Sen bizi kırmızı mı görüyorsun? Görüyor.
Al bak.
Nasıl görüyor? Böyle. Bak mesela. <laughs> Ne, neye bak? Ne? Abi hoş geldin ya. Lay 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 lay. Nasıl geçti oğlum? Yurttan rahat geldiniz mi? Ne enerji ya? Hoş geldiniz kızlar. Hoş geldin. Hoş geldin.
altmış. Abi yerleşmişsin ha. Berencim var mı? Berencim burada esada şu an.
Yayınlayacağız zaten. Hayır, yayınlayacağız. Çok iyi. Olsun, kim görecek?
Mambo heya, mambo heya.
Ne yapıyoruz hocam? Koş. Soğuk mu? Hey. Ananı buz lan buz. Evet. Değerli arkadaşlar. Bugünlük idmanımız da bitmiş oldu. Evet komandolar. Yüz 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 yüz. Evet. Çekiyor mu? Manyak. Çekiyor değil mi? Fena çekiyormuş su. Kime çekti ya bu su? Evet arkadaşlar. Böyle bir sporlu bir şey, bir şeyli idmanımızdı.
Ondan sonra işte bitirdik. Bitirdik idmanı. Görüşmek üzere. Hadi el sallayın. El salla. El salla. Şey gibi. Bu. Akşam ölürüm, beni kimse tutamaz. Sen bile tutamazsın, yıldızlar tutamaz. Gelirsin gibi düşerim. Bu, bu, bu farklı oradan bu. Bu biraz patlama oldu. Tamam. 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 Hep, hepsini yüzüme foşlattı ya. Hep yüzüme foşlattı. Tamam. Tamam. Tamam amına kodum.